Diğer araçlara da bakıyoruz. Renault Fluence var. Evet. <clears throat> Polyester macunları çekilmeye başlamış vurulan yerler. Tabii önce burası kaporta da yapıyor, boya da yapıyor arkadaşlar. Önce düzeltilme işlemleri varsa onları yapıyor. Arkasından da çelik macunları, astarları, boya işlemleri devam ediyor arkadaşlar. Evet, bizim gördüğümüz bir, dün gördüğümüz araç vardı. O da bu tarafta mı bir bakalım. Oldukça içeri alınmış galiba. Ben göremedim. Siz gördünüz mü? Etrafta bir Audi var mı beyaz arkadaşlar? Bu tarafları tarif etmişti ama. Şu içeride de komple boyanmış araç var. Buradaki Audi'nin yerini göremedik. Evet, araçlar çok hızlı şekilde bitiriliyor arkadaşlar.
Dayıoğlu. Dayıoğlu.
Biz sabah on buçukta bıraktık.
Bana bir sigara ver sana zahmet ya.
Akşam dört beşi geçmeyecek galiba.
Eyvallah.
Çok güzel çalışma yapıyor arkadaşlar.
Ne yapıyor ya?
Biz tavsiye ediyoruz sizlere.
Ya bizim dur adam ismi ses gidiyor biliyor musun? Reklam.
Bizim aracın şöyle şurasını da anlatalım. Şurada derin çizikler vardı arkadaşlar. Orasının çelik macun işleri yapıldığı zaman lokal boyanmış arkadaşlar. Buraya da tiner boyası atılmış. Tamponu görüyorsunuz. Tozlar yoldan kaynaklanıyor arkadaşlar. Boya kurumuş, silince çıkıyor. Ben de baktım. Şimdi rutuşlar yapılıyor. Daha önce yapılmış bir rutuş var. Hatır için birisi yapmış. Şimdi ne kadar aracın etrafında çizikler varsa, taş vurukları varsa ustam hepsini kontrol ediyor. Ön tamponu da görelim arkadaşlar. Ön tamponda astarı boyası atıldı. Alt tarafta çok çizikler varmıştı. Ben de bakmadım. Beraber bakalım arkadaşlar. Altlar oldukça kötüydü.
Şurada akıllı bir kaportacıya ne yapabiliriz dediydim. <laughs> Şuradan bir vida attıydı. Masum kardeşim sağ olsun onu da halletmiş söylemeden. Sormadan böyle garip garip işler yapan insanlar iş yaptırmayın arkadaşlar. Hüseyin Türksönmez'de Denizci Hayatı dünyanın her tarafında olduğu gibi Derince Sanayi'de devam ediyor arkadaşlar. Evet arkadaşlarımıza son kapanışta ne söylemek istersin ustam?
Kapanışta ne söylemek isteriz abi? Herkesin Allah gönlüne göre versin. Herkesin rızkı illaki bir türlü geliyor. Allah büyüktür diyorum. Herkes kendine iyi baksın. Allah'a emanet olsun.
Bu
Yerimiz Derince Sanayi'dedir. Kipa'nın arkasıdır.
şeyi sorabilir miyim? Kaza haricinde bir arabanın boyanmasına sadece görsel olarak mı karar verilir ya da boyadan önce koruyucu şeyler yapılabilir mi? Yani pastası, cilası, boyanın ömrünü arttırmak için.
Ya eğer ki abim hatasız bir arabaysa, sıfır bir arabaysa seramik de yaptırabilir. Ee, çok kılcal çizikler varsa, fırça çizikleri varsa pasta da yaptırabilir, cila da yaptırabilir. Arabadan arabaya değişiyor bu kısacası abi.
Yani e, sürekli bakımda tutarsa arabanın boyası daha ömürlü olur. Yani garaj gibi koruma şeylerini zaten yapabiliyorsa yapsın. Ama boyalarında böyle koruyucu etkenler ömrünü uzatır mı?
Önemli olan aracı güneşten korumaktır abi.
Güneş yakıyor değil mi boyayı?
Güneş yakar. Birincisi kuş pisliği. Kuş pisliği geldiği zaman hemen bir su varsa suyla hemen silmek lazım onu. Yoksa kuş pisliğinde asit olduğu için yakıyor boyayı.
Asit, asit yakıyor boyayı değil mi? Leke bırakıyor ondan sonra.
Evet. Evet abi.
Evet arkadaşlar, ustama çok teşekkür ederiz. Birçok usta yaptığı işi göstermiyor. E, Masum Usta e, çekinmeden bütün yapacağı araçları, yaptığı işleri gösteriyor arkadaşlar. Aşama aşamada gene göreceğimiz bir şeyler varsa çekeriz. Hüseyin Türksönmez'de Denizci Hayatı sizlerle beraber şu an Türkiye'de Derince Sanayi'de devam ediyor arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.